Merhabalar sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle artık kesirler konusuna başlıyoruz. Böyle kalbimizi gümbür gümbür attıran bir konu. Bugün ne yapacağız? Kesirler ne demek? Onu bir hatırlayacağız. Birim kesir ne demek? Onu öğreneceğiz. Birim kesirleri sayı doğrusuna göstereceğiz. Nasıl sıralıyoruz onları, nasıl karşılaştırıyoruz bir onlara bakacağız. Sonra, sonra da dersimizi bitireceğiz. Ama kesirler konusu burada bitecek mi? Hayır, uzun bir konu. Birkaç ders daha ne yapacağız? Devam edeceğiz. Evet, eğer hazırsanız hemen başlamak istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden şöyle Ferrari'mizi de alalım. Hatta Ferrari'ye atlayıp derse geçiş yapalım. Evet çocuklar, bakalım kesirler neymiş? Şimdi kesir şu demek. Bir bütünün eş parçalarından birini veya birkaçını gösteren sayıya kesir denir. Ne demek istiyoruz? Hemen bakalım. Şöyle bir bütünümüz var. Bu bütünü dört tane eş parçaya bölmüşüz. üç tanesini kendimize almışız. O zaman buna ne diyeceğiz? Kaçta kaçını aldık? dörtte üçünü aldık. İşte böyle gösteriyoruz. Ve buna diyoruz ki üç bölü dört ya da dörtte üç. Ne diyormuşuz? üç bölü dört ya da dörtte üç diyormuşuz. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi bakalım. Bu bizim için kesirdi. Şimdi kesirlerin bu şekilde bir gösterimi var ya. Bunlar ne demek? Onlara bakacağız. Devam edelim. Şimdi çocuklar, yukarıdaki sayımızda biz pay diyoruz. Bölünen eş parçalardan kaçını aldığımızı gösteriyor. Biraz önce üç tanesini almıştık. O yüzden ne yazmıştık buraya? üç yazmıştık. Sonra şu ortadaki çizgi bizim için kesir çizgisidir. Ve alttaki sayımız da paydamız. Bütünü kaç eş parçaya böldüğümüzü. Biraz öncekinde kaç eş parçaya bölmüştük? dörde bölmüştük. O yüzden ne olacak bu? dört olacak. Ya da başka kesirler de olabilir mi? E olur. Mesela bir bölü iki. bir bölü ikiyi nasıl gösteririz? Yukarıdaki paydır. Ortadaki kesir çizgisi, en aşağıdaki paydadır. Bu şekilde ne yapıyoruz? Payı, kesir çizgisini ve paydayı öğrendik mi? Evet. Birim kesirlere geçelim mi? Hadi geçelim. Birim kesirler. bir bölü dördümüz burada kalmış. <laughs> Şöyle silelim burayı. Silemedik. Neyse kalsın orada. Bir bütünün eş parçalarından birini gösteren kesre birim kesir diyeceğiz. Birim kesirlerin payı birdir. Yani çocuklar kaç parçaya bölerseniz bölün sadece bir tanesini alıyorsunuz. Yani payı bir mi olacak? Evet. Hemen bakalım. Şöyle bir şeklimiz olsun. Bu şekilde o kalpli olanı alıyoruz sadece. Ya da burada bir pastamız var. Bu pastanın da neyini alıyoruz? Şuradaki bakın bir bölü dörtlük kısmını yemişiz. Yani bir tane dilimini yemişiz sadece. O zaman biz bu ikisine de ne diyeceğiz? İkisine de bir bölü dört diyeceğiz. İkisi de bir bölü dört ifade eder. Neden? İkisini de dört parçaya bölüp bir tanesini almışım çünkü. Burada şu kalpli parçayı alıyorum. Burada da şu yediğim parçayı alıyorum. O zaman ikisi de bir bölü dörttür. O zaman birim kesir adı üstünde bir im kesim mi? Yani Payı bir olan kesir mi? Evet. Payı bir ise eğer birim kesirdir. İki şekilde de dört tane bir bölü dört birim kesirinden oluşuyor. Yani burası da bir bölü dört, burası da bir bölü dört, burası da bir bölü dört, burası da bir bölü dört. Kaç tane bir bölü dört var? dört tane. Burada da aynı mı? Evet, burada da dört tane bir bölü dört birim kesirimiz var. Bunlardan oluşuyor çocuklar. Bakalım. Buralarda böyle bir çimenler bitti. Çimenleri yiyecek bir şeylere ihtiyacımız var. Ne onlar? Koyunlarımız, kuzularımız. Bunların hepsi özdeş koyunlar. Birbirinin aynısı. O yüzden kesir olarak ifade edebilirim. Kesir olarak ifade edebilmem için birbirinin aynısı olan parçalar lazım. Buradaki koyunlardan birini aldım. Bunu nasıl ifade ederim kesir olarak? Burada kaç tane koyunum var? on tane. on taneden birini almışım. O zaman onda bir mi derim? Evet, bakın. on taneye böldüm, on tane var. on taneden birini aldım. onda bir. Peki bu da birim kesir olur mu? Evet, bir tanesini aldım çünkü. O zaman bu da nedir? Birim kesirdir. Birim kesir örneklerimize bakalım. Şöyle örnek ağacımız gelsin. Çocuklar burada doğru olanlara tik atacağız, yanlış olanlara çarpı atacağız. Hadi bakalım. bir bölü dört birim kesir midir? Payı bir olduğu için birim kesirdir. Doğru. üç bölü dört. üç olur mu? Olmaz. Çarpı yedi. bir bölü iki olur mu? Olur. Doğru. bir bölü sekiz olur mu? E, olur. bir çünkü. Payı bir ise birim kesir, bir im kesir adı üstünde bir, bir, bir bunlar doğru. sekiz bölü on. Na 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 gitti. iki bölü üç gitti. Bunlar birim kesir değildir. Çünkü payları ne değildir? Birim değildir. Peki keşke buraya da ekleseymişiz. Yeni bir şey ekleyeyim ben şuraya şöyle. Yeni bir örnek. Mesela yedi bölü bir birim kesir midir? Yukarıdakinin bir olması lazım. Aşağıdakinin değil. Tamam mı? Ya da on iki bölü bir birim kesir midir? Nana, birim kesir değildir. Aşağıdaki bir olmayacak. Yukarıdaki bir. Mesela bir bölü on iki deseydim olurdu. Ya da bir bölü yedi deseydim olurdu. Ama tam tersi doğru değil. Tamam. Devam edelim. Aşağıda eşit dilimlere ayrılmış olan pizza kaç tane birim kesirden oluşmuştur? Burada kesimizi unutmuşuz. Neyse artık. Şöyle pizzamız gelsin. Pizzamızın bir tane dilimini aldığımızda pizza kaç eş parçaya bölünmüş burada? sekiz. O zaman sekizde birini almış oluruz. Yani burası bir bölü sekizdir. Ama size diyor ki kaç tane birim kesirden oluşmuş? Çocuklar burası bir bölü sekiz ise geri kalanların hepsi de bir bölü sekizdir. Bu da bir bölü sekiz, bu da bir bölü sekiz, bu da bir bölü sekiz.
Şu da bir bölü sekiz. Üşenmeyeceğim, hepsini yazacağım. Bu da bir bölü sekiz. Bu da bir bölü sekiz. Şu da bir bölü sekiz. Kaç tane bir bölü sekizden oluşmuş? Yandaki şekil, yandaki pizza sekiz tane bir bölü sekiz birim kesrinden oluşuyor. Anlaştık mı? sekiz tane bir bölü sekiz birim kesrinden oluşmuştur. Evet, şöyle pizza canınız çekti mi? Hemen bir pizza fırlatayım size. Yakalayın bakalım. Bir tane dilimini ben yemişim. <laughs> Yemediklerim sizin olsun. Hadi bakalım. Şuraya geldik. Ya da belki siz yemişsinizdir o dilimi. Ne diyorsunuz? Bence siz de yemiş olabilirsiniz. <laughs> Şimdi şöyle bir sorumuz gelsin. altı kişiden oluşan bir grup arkadaş bir tane büyük pizza almıştır. Pizzayı altı tane eş parçaya bölmüşler ve hepsi bir dilim pizza yemiştir. Her birine düşen pizza dilimini kesir ile ifade ediniz. Bakın problem de bu şekilde soruluyor. Pizzamız gelsin. Bu defa değişik bir pizza sipariş ettik. Biraz öncekilerden daha farklı. Bu pizzaları kaça bölüyor bizim arkadaşlar? altı tane eş parçaya. Bakın altı tane eş parçaya bölmüşler. Ve hepsi bir dilim pizza mı yiyor? Evet, hepsi bir dilim pizza yiyor. O zaman bu pizzanın bir dilimine ne deriz biz? altıya bölüp bir tanesi yediği için bir bölü altı ya da altıda bir. O zaman her birine düşen pizza dilimini nasıl ifade edebiliriz? bir bölü altı olarak ifade edebiliriz. Bunların her birisi nedir? bir bölü altıdır. Hepsi birim kesir kadar pizza yemiştir. Bu da nedir? Bu da bir bölü altıdır. Evet çocuklar. Şimdi geldik birim kesirleri sayı doğrusuna göstermeye. Bakalım birim kesirleri sayı doğrusuna nasıl gösteriyoruz? Evet çocuklar, önce tabii ki neye ihtiyacımız var? Bir sayı doğrusuna ihtiyacımız var. Hemen bizim parmak çocuk bir tane sayı doğrusu çizdi bize. Şimdi çocuklar neyi gösterelim peki biz burada? Mesela bir bölü dördü gösterelim. Ne dersiniz? sıfır ile bir arasını çizeceğiz. bir bölü dördü göstermek için. Şimdi bir bölü dördü göstermek için sıfır ile bir arasını kaç eş parçaya bölmemiz lazım? dört tane eş parçaya bölmemiz lazım. Neden? Çünkü size diyor ki bir bölü dörtte dört tane eş parçaya böl, bir tanesini al. dört tane eş parçaya böl, bir tanesini al. Tamam, dört tane eş parçaya böldük burada. Bakın sakın ha çizgileri saymazsınız, aralıkları sayarsınız. dört tane parça var burada. Bunlardan bir tanesini aldık. Ve burası ne oldu bizim için? bir bölü dört birim kesri oldu. Birim kesirleri nasıl gösteriyormuşuz? bir bölü dördü işte dört parçaya bölüp bir tanesini alarak gösterebiliyormuşuz. Başka kesirlerimiz var mı? Tabii ki var. Devam edelim. Mesela burada da bir bölü ikiyi gösterelim. bir bölü iki.
Yine bir tane sayı doğrusuna ihtiyacımız var. Parmak çocuğumuz bir tane sayı doğrusu çizsin bize. Hop, çizdi bile. Evet, bir bölü ikiyi göstermek için ne yapacağız? sıfır ile bir arasını yine pasta gibi de düşünebilirsiniz. Bunu böyle düz bir pasta olarak. Kaç parçaya böleceksiniz bu defa? İki parçaya böleceksiniz. Kaç tanesini alıyorsunuz? Bir tanesini. Çünkü ikide bir. İşte burası bizim için ne oluyor çocuklar? bir bölü iki birim kesri oluyor. Devam edelim. Bu defa neyi gösterelim? Bu defa bir bölü beşi gösterelim. bir bölü beş. Bakalım bir bölü beşi nasıl göstereceğiz? Şimdi sıfır ile bir arasını ne yapacağız? Bu defa beş eş parçaya böleceğiz. Gerçekten beş eş parçaya böldünüz mü? Hesaplayın. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bölmüşüz. Devam edelim. Bir tanesini aldık. İşte şuradaki noktamız bizim için ne olacak? bir bölü beş birim kesrimiz olacak. bir bölü beş birim kesri. Devam edelim. Nasıl acaba sorular geliyor bize? Mesela şu şekilde bir e, çoktan seçmeli sorumuz gelebilir. Yukarıda sayı doğrusuna gösterilen kesir aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Diyeceksiniz ki sıfır ile bir arası kaç eş parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane eş parçaya bölünmüş. Bu ne demek? Paydası sekiz demek. Hangi parça alınmış? Birinci parça. bir bölü sekiz. Yani bir bölü sekiz birim kesri mi? Evet, bir bölü sekiz birim kesri olabilir. A seçeneğindeki cevabımız doğrudur. Evet, devam edelim. Çocuklar, birim kesirleri karşılaştırmayla devam edelim. Önce normal karşılaştırmalara bakacağız. Ondan sonra sayı doğrusuna gösterip karşılaştıracağız. O yüzden bizim için önemli. Şimdi öncelikle bize bir not veriyor sevgili kalemimiz. Diyor ki birim kesirler ile karşılaştırma yaparken paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Bu ne demek? Hemen bakalım. Şimdi bir faremiz var. Aşağıdaki fare birim kesri büyük olan, birim kesri büyük olan kesrin yazılı olduğu peyniri yiyecekmiş. Hangi, hangi peyniri yiyeceğini bulalım diyor. Şimdi çocuklar bunlardan hangisi büyük? Öncelikle bunları şekil göstererek yapalım. İki tane eş şeklimiz var. Bir tanesini beş parçaya böldük, bir tanesini sekiz. beş parçaya bölüp kaç parçasını aldık? Bir parçasını. Diğerinde de sekiz parçaya bölüp bir parçasını aldık. Hangisine daha büyük bir dilim yediniz? beş parçaya böldüğünüzde daha büyük bir dilim yediniz değil mi? Evet. sekiz parçaya böldüğünüzde daha küçük bir dilim yediniz. O zaman bizim fare hangisini yiyecek? bir bölü beşi yiyecek. O zaman buradan şunu diyebilir miyiz? bir bölü beş büyüktür bir bölü sekizden. Evet çocuklar. bir bölü beş büyüktür bir bölü sekizden.
O zaman bizim notun söylediği şey doğru oluyor mu? Yani paydası daha küçük olan daha büyük oluyor. Neden? Çünkü daha az parçaya bölünmüş oluyor. Yani diliminiz daha kalın olmuş oluyor. Şimdi bir de sayı doğrusunda gösterip karşılaştıralım çocuklar. İki tane sayı doğrusuna ihtiyacımız var. Çünkü bir bölü dört ile bir bölü altıyı karşılaştıracağız. Önce bir bölü dördü gösterelim. sıfır ile bir arasında kaç eş parçaya bölüyorum? dört tane eş parça bölüyorum. Kaç tanesini alıyorum? Bir tanesini alıyorum. Şurası bir bölü dört birim kesimiz mi? Evet. Şimdi bir bölü altı için sıfır ile bir arasını yazıyorum ve kaç parçaya bölüyorum? altı tane eş parçaya bölüyorum ve bir tanesini alıyorum. Şimdi söyleyin bana bir bölü dört bir bölü altıdan nedir? Büyüktür. Ve timsah neyi yer? Timsah büyük olanı yer. Timsahın ağzı her zaman büyük olana doğru açıktır. bir bölü dört bir bölü altıdan büyüktür. Evet çocuklar, bu da sayı doğrusunda göstermeydi. Tabii ki başka örneklerimiz de var. Hadi bir tane daha bakalım. Şimdi sıradaki sorumuza baktığımızda bu defa bir bölü on iki ile bir bölü üçün karşılaştırmasını istemiş. Hemen iki tane sayı doğrumu alıyorum. sıfır ile bir arasını yazdım ve kaç eş parçaya bölüyorum? on iki tane eş parçaya böldüm. Kaç tanesini alıyorum? Bir tanesini. Burası bir bölü on ikidir. bir bölü on iki birim kesirdir. Sonra sıfır ile bir arasını bu defa üç parçaya bölüyorum. Bir tanesini alıyorum. Şimdi söyleyin bana bir bölü on iki bir bölü üçten nedir? Küçüktür değil mi? Küçüktür. Timsah ağzını nereye doğru açıyordu? Büyük olana. Büyük olan bir bölü üçtür. Bu yüzden bir bölü on iki bir bölü üçten nedir? Küçüktür. Evet. Çünkü neden? Daha fazla parçaya bölüyorsunuz. Diliminiz daha küçük oluyor. Devam edelim. Şimdi sizden aşağıdaki birim kesirleri karşılaştırınız demiş. E karşılaştıralım artık öğrendik. bir bölü sekiz ile bir bölü dördü karşılaştırıyorum. bir bölü sekiz bir bölü dörtten nedir? sekiz parçaya böldüğümüzde dilimimiz daha küçük olur. Bu yüzden bir bölü sekiz küçüktür bir bölü dörtten diyoruz. Devam ediyoruz. bir bölü on beş bir bölü beşten nedir? bir bölü on beş bir bölü beşten küçüktür diyoruz. Neden? Dilimimiz daha küçük olur. İkisi de küçüktür küçüktür oldu. Keşke bir tanesi büyüktür olsaymış. Evet. Olsun. Ne yapıyormuşuz çocuklar? Diyormuşuz ki sekiz parçaya böldüğümüzde dilimimiz daha küçük olur. dört parçaya böldüğümüzde daha büyük olur. Bu yüzden bir bölü sekiz bir bölü dörtten küçüktür. Aynı şekilde on beş parçaya böldüğümüzde dilimimiz daha küçük olur. beş parçaya böldüğümüzde daha büyük olur. Bu yüzden bir bölü on beş bir bölü beşten nedir? Küçüktür. Devam edelim. Şimdi bir de sıralayalım biz kesirlerimizi. Nasıl sıralayacağız? Kalem size diyor ki birim kesirleri sıralama yaparken paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Zaten biz bunu mantıken biliyor muyuz? Biliyoruz. Hiç bunu söylememize bile gerek yok aslında. Evet, devam edelim. Şimdi aşağıda verilen birim kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Peki sıralayalım. Pastamızı düşünelim. Diyelim ki Bizden ne istiyor? Büyükten küçüğe doğru sıralama. O zaman en büyüğü bulmaya çalışacağız. Diyeceğiz ki yüz parçaya bölüp pastayı bir dilimini yersem mi daha büyük bir dilim yerim? bin parçaya bölüp bir dilimini yersem mi? on parçaya bölüp bir dilimini yersem mi? Hangisine daha büyük bir dilim yemiş oluyorum? on parçaya bölersem dilimim daha kalın olur. O yüzden ne diyeceğiz çocuklar? bir bölü on diyeceğiz. bir bölü on büyüktür. Hangisinden? bir bölü yüzden. Bu da büyüktür bir bölü binden. Ne yapıyormuşuz böyle? Birim kesirli sıralamalarda pasta düşünüyormuşuz. Evet, yeni sorumuza devam edelim. Aşağıda verilen birim kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Yine büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Yine ne yapacağız? Pastamızı düşüneceğiz. Hangisine daha büyük bir dilim yersiniz? bir bölü ikide yarısını yemiş oluyorsunuz. Sonra bir bölü on yedide en küçükleri de bir bölü yüz seksen. Neden? yüz seksen parçaya bölerseniz pastanızı bir çatal falan yersiniz anca. Dilim bile gelmeyebilir yani. Mis minik böyle şeffaf bir dilim gelebilir. <laughs> Evet, devam edelim. Şimdi istiyor ki bizden birim kesirleri bu defa küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Hangisi daha küçük çocuklar? bir bölü elli daha küçüktür değil mi? Diliminiz daha ince olur. Bu yüzden bir bölü elli küçüktür diyeceksiniz bir bölü kırk dokuzdan. bir bölü kırk dokuz da küçüktür bir bölü kırk sekizden. Bitti mi? Bitmedi. Bir sorumuz daha, hatta üç sorumuz daha var. Birim kesirleri yine ne yapıyoruz? Küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Hangisi daha küçüktür? Paydası büyük olan daha küçüktür. Artık buradan yola çıkabiliriz. bir bölü beş küçüktür bir bölü dörtten, bu da küçüktür bir bölü üçten diyoruz. Devam edelim. Sizden ne istiyor? Aşağıda verilen birim kesirlerin arasına yazılabilecek birim kesirleri bulunuz. Nerede birim kesirlerimiz? bir bölü on küçüktür demiş bir bölü altıdan. Şimdi çocuklar, bu araya bazı birim kesirler gelecek. Neler gelebilir? bir bölü onun küçük olduğu birim kesirler hangileri? Önce onları konuşalım. bir bölü onun küçük olduğu. Nedir bu? Mesela bir bölü dokuzdan küçük müdür? Evet, küçüktür. Peki bir bölü sekizden küçüktür. bir bölü yediden küçüktür. bir bölü altıya kadar geldik mi? Geldik. O zaman on ile altı arasında bir şeyler mi olacak alt, e, payda kısımları? Evet, on ile altı arasında bir şeyler olacak. Yani buraya gelebilecek olan üç tane birim kesriniz var. Bunlar da neler? bir bölü dokuz olabilir, bir bölü sekiz olabilir, bir bölü yedi olabilir. Gerçekten bunları yerleştirdiğimizde bakın bir bölü on küçüktür bir bölü dokuzdan. Bu da küçüktür bir bölü altıdan mı? Bakın doğru. bir bölü on küçüktür bir bölü sekizden. Bu da küçüktür bir bölü altıdan. bir bölü sekiz de olabiliyor. bir bölü on küçüktür bir bölü yediden. Bu da küçüktür bir bölü altıdan. Bakın bir bölü yedi de olabildi. Başka bir şey olabilir miydi? Mesela bir bölü beş olmaz. Neden? bir bölü altı bir bölü beşten daha küçüktür. Yani bu aralığa girmez. Tamam mı? Ya da bir bölü on bir yine bu aralığa girmez. Bu aralığa girecek olan üç tane birim kesrimiz var. Evet, sıradaki soruya bakalım. Bu defa size diyor ki bir bölü on dört büyüktür nokta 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 bir bölü on dokuzdan. Yine ne yapacağız? Aralarındaki Birim kesirleri bulacağız. bir bölü on dördün büyük olduğu neler var? bir bölü on beş var. bir bölü on altı, bir bölü on yedi, bir bölü on sekiz. Var mı bunlar? Var. bir bölü on sekizde bir bölü on dokuzdan büyük mü? Evet. Buraya kadar mı gelebiliriz? Evet. Demek ki burada yazabileceğimiz birim kesirlerimiz belli. bir bölü on beş, bir bölü on altı, bir bölü on yedi, bir bölü on sekiz. Bunları da bu şekilde tek tek yazdığınızda göreceksiniz. Mesela bir bölü on dört büyüktür bir bölü on beşten, bu da büyüktür bir bölü on dokuzdan diyebilirsiniz. Ya da bir bölü on dört büyüktür bir bölü on altıdan, bu da büyüktür bir bölü on dokuzdan diyebilirsiniz. Bunların hepsi bu aralık için doğru birim kesirlerdir. Bunların dördü de ne yapabilir? Gelebilir. Evet, son sorumuza doğru geçiş yapıyoruz çocuklar. Son soruda size diyor ki yukarıda dört çocuk birer birim kesir söylemiştir. Buna göre bu dört çocuğun söyledikleri birim kesirlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışını yazınız demiş. Hmm, bakalım. Birim kesirlerini söylemişler ve bizden ne istiyorlar? Büyükten küçüğe doğru sıralanışını. Hadi sıralayalım. Hangisi daha büyük bu birim kesirlerden? Çocuklar, eğer beş parçaya bölüp bir parçasını yerseniz daha kalın bir dilim yemiş olursunuz. O yüzden bir bölü beş büyüktür. Hangisinden? bir bölü altıdan, bu da büyüktür bir bölü ondan, bu da büyüktür bir bölü on beşten mi? Evet, bu da büyüktür bir bölü on beşten. Gayet güzel, tatlı bir soru olmuş. Evet, belki isimlerle de sıralama isteyebilir. bir bölü on be-, bir bölü beşi kim söylemişti? Hira. Büyüktür bir bölü altı Hasan'dan. bir bölü on kimdi? Elif. Ve bu da büyüktür Nihat'tan. Nihat'ın söylediği birim kesirden. Bunlar da büyükten küçüğe doğru sıralanışı. Burada da dersimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz artık. Dersimizin sonuna geldik sevgili öğrencilerim. Kalbimi sizin için gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki derslerde görüşmek üzere.